Dedem de Alzheimer iyice bunadı. Dedesi bunamış. Alzheimer hastası. Dedesi bunamış. Dedesi bunamış, dedesi bunamış, dedesi bunamış. Bunamaya karşı al, aslan yelesi B artı ginkgo. Dur bir bakayım. Ginkgo ile ilgili kaç araştırma yapılmış? Dünyada, dünyada, dünyada. Ginkgo ile ilgili sadece Almanya'da bin dokuz yüz doksan bir, doksan iki, doksan üç yıllarında otuz altı ayrı klinikte on bin sekiz yüz on beş demans hastası Alzheimer'ı tedavi edilmiş. Gink. Wow. Ginkgo biloba. Vay vay vay. dört bin sekiz yüz kırk dört klinik araştırması yapılmış. Maşallah maşallah. Her bir klinik araştırması milyon dolar. Sadece Almanya'da doksan bir, doksan iki, doksan üç yıllar içinde üç yıl içerisinde otuz altı ayrı klinikte on bin sekiz yüz on beş demans hastası tedavi edilmiş. Alzheimer hastası tedavi edilmiş. Sorun yok. Şimdi İtalyan asıllı Profesör Doktor Rita Levi Montalcini beyinde bir protein olduğunu, bu proteinin makine gibi çalışıp beyinde yapısı, dokusu, özellikleri bozulan, bozulan hücreleri tamir ettiğini belgeledi. Kadın bundan dolayı Nobel ödülü aldı. Ölmeden bir gün önce, yüz yaşında. <laughs> Ne bileyim, bilmiyorum yani, yüz yaşında aldı işte. Rita Levi Montalcini, Profesör Doktor. Google'dan bakabilirsiniz. Rita Levi Montalcini bu Nobel ödülünü neden aldı? Çünkü bu kadına kadar, bu araştırmaya kadar doktorlar diyordu ki efendim mide hücresi, mide hücreleri dört günde bir yenilenir, asit mideyi yaktığı için. O çok güzel. Kan hücreleri yüz yirmi günde yenilenir. Cilt hücreleri şu kadar günde, karaciğer hücreleri iki yüz yirmi günde, kemik hücreleri iki yılda bir yenilenir ama sinir hücreleri, sinir sistemindeki ve beyindeki sinir hücreleri asla yenilenmez. Ölene kadar böyle. Hastalıktan dolayı öldü, enfeksiyondan dolayı öldü, ne olacak? O zaman o eksilir. Böyle saçma bir görüş vardı. Rita Levi Montalcini ne yaptı? Bu saçmalığı ortadan kaldırdı. Beyinde makine gibi çalışan bir protein buldu. Nerve growth factor. Koskoca bir fabrika düşünün. Beyninizi bir fabrika gibi düşünün. Orada çalışan makineler var. Bunlardan bazıları nerve growth factor. Yapısı, dokusu, özellikleri bozulan hücreleri tamir ediyor. Yeniliyor. Nerve growth factor.
Ama yanlış beslenmeden, ilaç kullanmaktan, şundan bundan dolayı ila o makine durdu mu, hücreleri tamir edecek makine olmayınca ne olur? Ölüm, yavaş yavaş Alzheimer, Parkinson, Huntington, M S vesaire vesaire bir sürü hastalık çıkıyor. İşte bu, bu şu buldu ama Nobel ödülü aldı ama peki bu hastalıkları nasıl tedavi edeceksin? Onu bulamadı. Riteleme Montelcini bu kadar iş yaptı, gitti öbür aleme. Bunu Japon asıllı ilim adamı Kawagishi, Profesör Doktor. Aslan yelesi mantarının birleşiminde binden fazla etken madde var ama ikisi bizi ilgilendiriyor. Erinasin, herikenon. Erinasin, herikenon. Herikenon, erinasin. İki etken madde kana karışıyor, beyne gidiyor, beyinde duran makineyi çalıştırıyor. Nerve growth faktörü harekete geçiriyor. Fişe takıyor tekrar. Böylece beyindeki yapısı, dokusu, özellikleri bozulan bütün hücreleri tamir ediyor. Biz çok hasta tedavi ettik. Çok şükür. A L S, M S, Parkinson, Alzheimer, Huntington, depresyon. Şimdi Hüseyin Bey'in, Hüseyin Bey bizden ürün alıyor. Onun arkadaşı demiş ki benim dedem önce Parkinson'du, sonra demans oldu, sonra Alzheimer oldu. Şimdi robot gibi adam. Böyle fişi çekilmiş gibi alık alık bakıyor, bir şey anlamıyor. Ne konuşabiliyoruz ne de bir şey. Acıktığını bile bilmiyor adam. Ee, böyle bakıyor. Ne yapacağız diyor, çok üzgünüm. Doktorlar bir şey yapamıyor, ilaçlar fayda etmiyor falan filan. Gökçek yapsa yapar. Gökçek kim? Onun böyle değişik değişik ürünleri var diyor, sen ona başvur. Aradılar beni böyle böyle, sorun değil dedim. Nasıl sorun değil? Çünkü ginkgo var, aslan yelesi var, Ormus Gold. Ormus Gold ne demek? Yörüngede dönen elektronlar atomik boyutta. Orbital. Yani bu atomik boyutta elementten oluşuyor. Hiçbir elementle bağı yok artık. Çözülmüş, değişmiş, dönüşmüş. Kana karışır karışmaz beyine gidiyor. Beyindeki ağır metalleri, kimyasalları temizliyor. Beynin fonksiyonlarını artırıyor. Şimdi bilgisayarınız var. Bakır olsaydı bütün kablolar on katlı bir bilgisayarınız olması lazımdı. Şu kadar bilgisayar yerine on katlı bir bilgisayarınız olması lazımdı. Bilgisayarınızdaki kablolar bakırdan olsaydı. Altından olduğu için bu kadar küçücük bir bilgisayarla çalışıyor. Niçin? Çünkü altın çok çok iletken bir madde. Beynimiz saniyede elli, şey pardon. Beynimiz saniyede üç milyon nörotransmitter kodlu mesaj gönderiyor. Diyor ki sen şunu şunu yap, sen bunu bunu yap. Mesaj gidiyor. Ama ilaç kullanmaktan, yanlış beslenmekten vesaire vesaire ne oluyor? Mesaj gidemiyor. Tıkandı kaldı, kilitlendi. O zaman stres, baş ağrısı, migrenle başlar. Tedavi edilmesi depresyon, panik atak, anksiyete, ölüm korkusu tedavi edilemezse Parkinson, M S, A L S, Alzheimer. Yani kademe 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 ağırlaştıkça sorunlar ağırlaşır. Evet. Bu PubMed'de diyor ki tinnitus yani kulak çınlamasının tedavi edildi. Şu kadar insanın üzerinde denendi diyor. Tinnitus sadece Almanya'da bir yıl içerisinde iki yüz doksan iki kulak burun boğaz doktoru ne yapmışlar? Tinnitus, kulak çınlaması rahatsızlığı olan hastayı tedavi etmişler. Sadece Almanya'da iki yüz doksan iki kulak burun boğaz doktoru toplam bin üç yüz elli yedi hasta. Bu da İspanyolca yayınlanmış. Fark etmez. İspanyolca, Çince, Türkçe'ye tercüme edip buradan bakabilirsiniz. Ne kadar hasta tedavi edilmiş vesaire vesaire vesaire. dört bin klinik araştırmasını bakacak halim yok yani. dört bin sekiz yüz kırk dört klinik araştırması. Bunları tek tek inceleyecek durumda değilim. Çünkü zamanım yok. Öyle mi? Başka. Meniere hastalığı. La la la. Baş dönmesi. Meniere hastalığı tedavi edilmiş. Kulak çınlaması, Meniere ya vertigo, baş dönmesi, Meniere tedavi edilmiş. Çok güzel. Yeni yeni klinik araştırmalar var. Ee, aa, geçen yeni bir araştırma daha vardı. O da retinayı tedavi ettiği ortaya çıktı. Ginkgo ile retina. Çok enteresan bir şey. Onu da ben duyunca şaşırdım. Retina ile ilgili. Biz yaban mersini tavsiye ediyorduk ama şimdi Ginkgo'nun da böyle bir etkisi olduğu yapılan klinik araştırmalar belgelendi. Ee, kalp damar, vasküler yani beyne besleyici, kan akışını düzenleyici.